Hoş bulduk Sayın Büker. Sözlerime başlamadan önce tüm insanlığın, dünyadaki insanların İnsan Hakları Günü'nü huzurunuzda kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz Bakırköy Belediye Başkan adaylığınıza açıkladınız ve bu yolda yürüyorsunuz. Öncelikle Selçuk Biber kimdir? Onu bir kısaca tanıyalım. Daha sonra sohbetimize devam edeceğiz.
Selçuk Biber Rize'de doğmuş, Bakırköy'de büyümüş, çocukluğunda Bakırköy'e gelmiş. Eğitimi İstanbul'da, ilk orta lise ve üniversite eğitimini İstanbul'da yapmış. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde mimarlık tahsil yaptıktan sonra aynı fakültede kentsel yerleşim ve ulaşım konusunda master yapmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşıyım.
Evet. Ve şu anda da yerel yönetimlere adaysınız. Bir yerel yönetici adayısınız şu anda karşımızda duruyorsunuz.
Tabii Bakırköy'de yerel yönetime aday adayıyım.
Evet. Evet.
Aday adayı olurken tabii ki eğitimim dolayısıyla Bakırköy Belediyesi'nde yerel yönetimler hizmeti olduğu için mesleğim icabı yerel yönetimle aday aday oldum. Ama bunu cesaretle isterken ben 1971 senesinde Bakırköy Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'na üye oldum. Lise talebesiyken Gençlik Kolları'na üye oldum. Daha sonra SODEP'te, SHP'de ve CHP'de üyeliklerime devam ettim. Eğitimimle beraber iş hayatımı ve başarılı iş hayatımla eğitimimi ve aynı zamanda siyasi yaşantımı beraber paralel yürüttüm.
Evet, hem iş hayatı hem de siyaset birlikte yürüdü bu süreç içinde.
Bu yürüttüm. 1989-1994 yılları arasında Büyük Bakırköy Belediyesi'nde 5 yıl İmar Komisyonu Başkanlığı yaptım. 1998-2001 yılları arasında da İstanbul ilinde Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcı görevlerinde bulundum. Buralardan aldığım bilgimi, birikimimi, yeteneğimi Bakırköy halkının hizmetine sunmak istiyorum.
Evet.
Onun için aday aday oldum.
Yani baktığımızda siz bir yerel yöneticisiniz zaten.
Tabii 5 yıl Büyük Bakırköy'de komisyon başkanlığı, İmar Komisyon Başkanlığı yaptım.
Şu anda da evet.
Belediyenin içerisinde bulundum. Belediyenin çalışmalarını, hizmetlerini çok yakından takip ettim ve bu konuda bilgi birikimim var.
Peki nedir yerel yönetimlerdeki felsefeniz? Yani diyelim Bakırköy Belediye Başkanı oldunuz. Yani aday adayısınız ama yani diyelim ki oldunuz, mazbatanızı aldınız. Neye dayanarak Bakırköy'ü yöneteceksiniz? Hangi dinamikler sizin için etkili olacak? Vazgeçilmezleriniz nelerdir?
Partim bana görev verirse, yani partim daha yöntem belli olmayan bir sistem içerisinde şu anda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Eğer parti içerisinde bir seçim yaparsa veya atamayla bir belediye başkanı adayını tespit yaparsa, bunlardan hangisi olursa olsun atanırsam Bakırköy'de hizmetlerimi sosyal demokrat belediyecilik anlayışı gereği denetlenebilir, katılımcı ve Gözlemlenebilir bir belediye anlayışıyla önce mahalle meclisleri kuracağım. Gençlik meclisleri kuracağım. Mahalle kurulları kuracağım. Çalışma grupları oluşturacağım. Çocuklar, yaşlılar ve engellilerden oluşan kurullar kurup bunlarla ortak bir paydada buluşup beraber hizmetleri kararlaştıracağız. Görüşeceğiz. Bu platformun içerisinde oluşmuş kararları beraber yürüteceğiz ve onların kontrolleri altında Bakırköy Belediyesi'ni yöneteceğiz. Sadece Bakırköy Belediye Meclisi ile beraber kararlar alıp bunlarla beraber çözmeyeceğiz Bakırköy'ün hizmetlerini. Bu bütün Bakırköy halkının katılımı olan bir anlayışla yürüteceğiz çalışmalarımızı.
Evet, Bakırköy'ü Bakırköylülerle birlikte yöneteceğim diyorsunuz.
Beraber yöneteceğiz, yöneteceğiz ve onların denetiminin altında yürüteceğiz bu işler kontrol, şeffaf bir tabii.
Evet, şeffaf, açık, çoğulcu bir yönetim anlayışınız hakim olacak belediyecilikte.
Yönetim anlayışı sunacağız. Tabii.
Peki biraz da programımızın da süresi bir hayli sınırlı. Biraz da projelerinize bakalım isterseniz.
Tabii projelerimi ben kısa vadede Sayın Tükel, tabii ki zamanımız bütçe konuşmaları nedeniyle Genel Başkanımızın konuşmasını kesme mümkün olmadığı için çok kısa sınırlar içerisinde yapmak mecburiyetimiz var.
Evet. Doğru. Evet. Sınırlı.
Bakırköy'de yapacağımız hizmetleri kısa ve uzun vadede yapmak istiyoruz. Eğer yönetime gelip hizmet sunma şansını yakalarsak kısa vadede yapacağım.
Yani önünüze iki farklı hedef koydunuz. Biri kısa vadede yapılacaklar, birisi uzun vade.
Tabii. Bir kısa vadede yapacağım hizmetlerim var. Bir de uzun vadede yapacağım hizmetlerim var.
Önce kısa vadeden başlayalım.
Önce kısa vadede yapacağım hizmetlerimi katılımcı politikalarla yürüteceğim kurullarla beraber bir kurulları kuracağız. Daha sonra altyapı sorunlarını Bakırköy'ün yol, su, elektrik sorunlarını diğer kamu kurumlarıyla beraber ortak bir platformda buluşup çözeceğiz. Bakırköy trafiğini tek yön cross sistemi dediğimiz sistemle ilk safhada ve kavşak çözümlerini de beraberinde paralelinde yaparak Bakırköy trafiğini ilk safhada çözeceğiz. Daha sonra Bakırköy'ün E5'teki raylı tramvay sistemini Bakırköy'ün bütün mahallelerine taşıyacağız. Bunu ana kenti de alacağımız iddiasıyla beraber yapacağımızı iddia ediyoruz. Ama eğer alamazsak burayı biz dışarıdan finans sağlayarak, bu proje için dışarıdan finans sağlayarak yapacağımızı iddia ediyoruz. Burayı da tabii ki buradan gelirlerle bu kredileri ödeyeceğimizi iddia ediyoruz. Daha sonra Bakırköy'de yeşil alanlar yeterli olmadığı inancındayız. Park ve yeşil alanlar yeterli olmadığı. Bunları yeterli seviyeye, bütün mahallelerde yeterli seviyeye getireceğiz. Spor alanlar Bakırköy'de bütün şu anda gençlerimiz için spor alanları yoktu. Bakırköy'ün bütün mahallelerinde gençler için spor alanları oluşturacağız. Bu Kartaltepe'de, Zuratbaba'da, Ataköy sahillerinde, Yeşilyurt, Yeşilköy'de yerlerimiz var. Bu yerlerde bu spor alanlarını oluşturacağız ve gençlerimizin kahve köşelerinde, kafe köşelerinden kurtarıp spor yapmasını sağlayacağız. Bakırköy'de otopark sorunu var. Bakırköy'de otopark sorunu mümkün değil. Merkez mahallelerinde falan geceleri geldiğiniz zaman arabanızı park etmeye mümkün değil. Biz yer altında bu yeşil alanların, okulların, kreşlerin, anaokullarının ve diğer türlü kamu hizmetlerinin binalarının, yerlerinin altında otoparklar olacağız. Bir de ana arterlerin altında otoparklar olacak. Buraları yap işlet devret modeliyle hizmete sunacağız. Bu yap işlet devret modeliyle Bakırköy'de okul, kreş, ilk ortaokulları söylüyorum, kreş, sağlık ocakları, yeşil alanlar, spor alanlarına hiçbir yatırım yapmadan, Bakırköy Belediyesi'nden bütçesinden hiçbir finans sağlamadan buraları yatırımcıların paralarıyla yaptıracağız. Yap işlet devletle bir müddet sonra da Bakırköy halkının hizmetini tamamen kamu eline geçecek şekilde yapacağız. Bakırköy'de meydan sorunu var. Bu dünyanın bütün kentlerinde birden çok meydanlar vardır. Bakırköy'de şu anda bir tane meydanımız yoktur. Bakırköy gözümüzün olan Bakırköy'deki tren yolu üzerini kapatacağız. Yeni Mahalle'den Ataköy'e kadar bu tren yolunun üzerini kapatıp Bakırköy Belediyesi'nde yıkıp burada büyük bir meydan oluşturacağız. Burada heykeller, fiskiyeler, kafeteryalar, insanların gezip dolaşacağı alanlar oluşturacağız. Bakırköy halkına sunacağız. Bakırköy'de ayrıca Bakırköy Turizm Kültür Merkezi ve Ticaret Merkezi olması gereken bir şehirdi. Buna engel olmak kent bilimi açısından mümkün değildir. Bakırköy'de sanat merkezi oluştururken Bakırköy'de resim, heykel galerileri yapacağız. Açık kapalı amfiler yapacağız. Oluşturacağız tiyatro çalışmaları yapabilmek için, halkın hizmetine sunabilmek için Bakırköy'de opera binası oluşturacağız. Bakırköy'de el sanatlarını bu dediğimiz sokaklarda insanların hizmetine sunacağız. Buralar bir sanat merkezi haline gelecek. Bakırköy'lüler buralarda gezecek, görecek ve el sanatlarını sunacak, alışveriş yapacak. Bakırköy geceleri 242 bin olan nüfusu Bakırköy'ün gündüz 2,5 milyondur Sayın Dükel. Onun için Bakırköy'deki bu sosyal demokrat belediye anlayışını çok iyi geliştirmemiz lazım ki Bakırköy'den ayrılan 9 ilçenin vatandaşlarının günübirlik Bakırköy'e gelip dolaşıp yaşayıp çıktığı diğer yerel yönetimler olan ilçelerde de bizim hizmetlerimizi görüp oralarda da partimize yönelen bir anlayışın gelişmesini gerektirmektedir. Biz bunları yapacağız ve diğer ilçelerdeki halkımızın oylarını partimize kazandıracağız ve oralarda da iktidara geleceğiz. Büyük iktidar olmadığımız yerlerde. Biz bunu sağlamaya çalışacağız. Bakırköy Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük havaalanı vardır. Buraya sirkülasyon çok yüksek bir şekilde gelip gitmektedir. Bu Bakırköy'deki bu havaalanında trafiğinin günübirlik geçici ve kısa vadeli konaklayacak tesislerini yoktur. Bunları planlarımızda oluşturup bunları sağlayacağız. Çok hızlı söylüyorum çünkü zamanımız çok kısa olduğu için sık ve şey yapıyorum.
Evet.
Bakırköy sahillerini her ne koşulda olursa olsun kamu hizmetini açacağız. Çünkü Bakırköy sahilleri şu anda yağmalanmış, halkın hizmetinden koparılmış, hukuk hakkı olan insanlarımız buralarda Ataköy'de sahillerinde yaşıyor. Buralarda konutlarını alırken Bakırköy sahillerinde hukuki koşullarda hakları vardı. Bunların haklarını ellerinden alındı. Hukukun getirdiği olanakları gerçekleştirip Bakırköy sahillerini Bakırköy'ün tüm halkını açacağız. Bunu ne olursa olsun yapacağız. Bakırköy'de kadın sığınma evi, yaşlı huzur evleri şu anda eksik vaziyettedir. Yeterli seviyede değildir. Bunları yeterli seviyede halkın hizmetine sunacağız. Bakırköy'de ayrıca buna paralel olarak bir takım hizmetler eksik gençler için çocuk parkları oluşturacağız. Bu parklar çocuklar için parkları hizmete sunacağız. Tabii bunlar hiçbir kamu parası harcamadan daha önce de söyledim. Bakırköy halkının hizmetine sunacağız. Bunlar bizim kısa vadede yapacağımız hizmetler.
Son 3 dakikamız. Evet.
Uzun vadede esas yapacağımız hizmetimiz uzun vadede kentsel dönüşüm hizmeti. Bakırköy düz alanı olduğu için 1999 depreminden kaynaklanan birinci derecede deprem kuşağına alınan İstanbul'da 3.
Evet.
bölge Bakırköy'de bunun içerisinde girmektedir. İnsanlarımız bulundukları konutlardan, mekanlardan şu anda rahatsızdır. Yaşamından tehlikede olduğu için rahatsızdır. Biz bunu kentsel dönüşüm projesiyle Bakırköy'ü kağıt üzerine yatıracağız, pafta üzerine yatıracağız. Yeniden planlayacağız. Ada bazında, parsel bazında planlama, yerleşme yapmayacağız. Bu Bakırköy'e yük getirir. Çünkü donatı alanları sağlamadan yapılacak yapılaşma Bakırköy'e bugün çıkılmaz olan trafiğini ve altyapı sorunlarını yükseltecektir. Daha kötü hale getirecektir. Ama Bakırköy'ü planlayıp, sıfırdan planlayıp 242 bin olan nüfusu yukarıya çekerek bugün 7500 kişiye yaklaşık bir yoğunlukta olan kilometre kareye 32 kilometrede Bakırköy, bunu daha yukarıya çekeceğiz. Yatay yapılaşmadan dikey yapılaşmaya geçeceğiz. Bakırköy çünkü dışarıdan ekonomisi düzelen insanların Bakırköy'de yaşama ihtiyacı doğuyor. Çünkü Bakırköy diğer ilçelere nazaran daha da rahat yaşanabilir bir ilçe olduğu için buraya gelip ekonomisi düzeldikçe gelmek istiyorlar ve yerleşmek istiyorlar. Bu nüfus artışını önlemek mümkün değil. Bir de Bakırköy'ün kendi nüfusundan kaynaklanan nüfus artışı var. Bunların yaşamını belli bir periyotta 40-50 senelik bir artışla sağlanacak, nereye geleceğini hesap edip Bakırköy'ü planlayacağız. Bu planlamada bütün donatı alanlarını bu planın içerisinde yerleştireceğiz. Yol, meydan, okul, sağlık ocağı, Kamu binaları, kültür sanat binaları, bunların hepsini ihtiyaçları, yani Avrupa şehirde yaşanan tüm donatı alanlarını bu plan içerisinde ve mekanları yerleştireceğiz. Yeni bir şehir yapacağız. Bu tabii ki kısa vadede yapmak mümkün değil. Bu mümkün değil.
Olacak iş değil tabii.
Bu 15-20 senede yapılacak, Bakırköy'de yapılacak bir bu.
Ama planlarını bugünden koymak lazım diyorsunuz.
Tabii gelir gelmez hemen planlarını yapacağız ve bunu Bakırköy için hizmete sunacağız.
Son cümlenizi alayım çünkü süremiz doldu.
Bu tabii ki uzun vadeli olan bir proje. Bu bazı insanların ya uçuk proje, hayali bir proje gibi gelebilir ama biz mimarlar biraz hayal kurarız, plana dökeriz, sonra da gerçekleşir bu planlarımız. Onun için biz biraz hayalciyiz ama sonradan gerçekleşen işleri biz mimarlar yaparız.
Peki.
Onun için Bakırköy'de böyle bir hayalim var ve bunu gerçekleştirmek istiyorum.
Evet. Sayın Biber, maalesef <laughs> süremiz doldu. <laughs> 15 dakikayı böylece kullanmış durumdayız. Bir başka programda umuyorum daha geniş konuşma imkanı buluruz.
Sayın Dükel, bu kısa zamanda hızlı bir şekilde sunduğum bu hizmetlerimin tamamını sunamadığım, bana da bu olanağı sunamadığım için halkımızdan kusura bakmasınlar.
Bunun farkındayım, evet.
Daha sonra tekrar bana bir fırsat verirseniz bunları halkıma anlatmak istiyorum. Bana bu fırsatı yarattığınız için Halk TV'ye ve buradan tüm Bakırköy halkına ve Türkiye halkına, bizi seyreden herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir ricamızı kırmadınız, geldiniz.
Sağ olun.
Süre içinde kusura bakmayın lütfen.
Rica ederim ve İnşallah teşekkür ederim.
Bir başka programda telafi ederiz inşallah bunu. Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun fırsatlarınız.
Efendim, bir başka programda tekrar.